İsrail başından beri sivilleri hedef alıyor. Şu anda değişen bir durum yok. Her zaman sivilleri hedef aldı. İsrail Hamas'ı yok etmek adına Gazze'ye operasyon yaptığını söylüyor da ortada Gazze'de görülen bir Hamas militanı yok ki. Orada dağı taşı bombalıyor, evleri bombalıyor, insanları öldürüyor. Öldürdüklerinin %99,9'u zaten sivil insan. Nitekim Gazze'nin bir askeri varlığı da yok. Gazze'de bir devlet de tanınmıyor zaten. Tanımıyor İsrail. Dolayısıyla bu katliam gerçekten böyle buramıza kadar geldi diyebileceğim bir katliam. Ne yapılabilir? Buna devletler bir şey yapılabilir. Yani senin benim yapabileceğimiz şeylerin aslında İsrail'e dokunmayacağını biliyoruz. Ama enteresan olan Uluslararası Adalet Divanı dediğimiz aslında uluslararası olarak en yüksek, en güçlü merci. Yani bir Uluslararası Adalet Divanı bir devlete bir yaptırım uygulayamıyorsa, söylediğini geçiremiyorsa dünyanın vay haline diyebiliriz. Yani dünyada yarın olabilecek bir sorun da kim araya girecek, hangi istişare mekanizması, hangi akıl mekanizması çalışacak sorusunun bir cevabı şu anda kalmadığının ispatı İsrail'in Gazze'deki operasyonlarıdır. Uluslararası Ceza Mahkemesi bireysel olarak Netanyahu'yu savaş suçlusu ilan ediyor. Bunu da takan eden yok ki bunu başta kim takmıyor? İsrail aslında kim ki? İsrail ne ki? Toprağının metrekaresinden ne olur? Askeri gücünden ne olur? Nüfusundan ne olur? İsrail'i güçlü tutan şey aslında arkasındaki Amerika. Dolayısıyla Amerika bunları takmıyor. Ve dünyaya da şu mesajı veriyor. Benden güçlü hiçbir irade yoktur. Ya benim yandaşım olursun ya da benim karşımda olur, ezer geçerim gibi bir imaj veriyor. İsrail en son Refah'ta önceki gün olan hadisede Birleşmiş Milletler kampını vuruyor. Bunu biz bundan 30 sene önce aslında izledik. Nerede izledik? Balkanlar'da izledik. Boşnaklar, Arnavutlar ve Türklere aslında Sırpların yaptığı zulümde daha 3 gün 5 gün önce bunun bir soykırım olarak tanınmasını da işte Birleşmiş Milletler'de kabul ettiler ve Sırbistan Başbakanının o yüzünü düşürdüğü bir sahne var.
Evet.
Aslında birçok şeyi anlatan bir sahne yapıldı ve Balkanların göbeğinde, aslında Avrupa'nın göbeğinde Müslümanlar katledildi. Şimdi şu soruyu da sormak lazım. Niye hep bu karmaşa Müslümanların olduğu yerde oluyor? Ki ben Balkanlara seyahat ettiğimde orada mesela Arnavutlar, Türkler şunu söylüyordu. Burada Müslümansın, kötüsün, Müslüman değilsin, iyisin. Dolayısıyla ya mesele burada hep Müslümanların başına gelmesi de bana sorarsan bir tesadüf de değil. Uzak Doğu'da da yaşanan yine Müslümanın başına geliyor.
Evet.
Orta Doğu'da Müslümanın başına, Myanmar'da böyle, Balkanlar'da böyle.
Myanmar'da yine böyle.
Dolayısıyla bunu biz de şu manada anlamamız lazım. Biz de Müslümanların çok yoğun olarak yaşadığı bir ülkeyiz. Müslümanların yaşadığı bir ülke olarak o zaman sen de sırada olabilirsin. Bunu da bir yere not etmek lazım. Buna göre ahvalini hesap etmek lazım. Olayın nereye gittiğini görmek lazım. Nitekim İsrail'in yaptığı çok büyük katliam, çok büyük bir soykırım. Bunun bedelini bu devletler ödetemiyor. Bu kadar Müslüman devlet var.
Toplanıp bu kadar Arap birliği var, bu kadar bilmem ne var. Hiçbiri kalkıp bir şey yapamıyor. Niye yapamıyorlar biliyor musun? Sarayları var, saraylarından taviz vermek istemiyorlar. Konforları var, konforlarından taviz vermek istemiyorlar. Aslında oturdukları tahtlar, bindikleri arabalar, gezdikleri yerler, yedikleri yemekler, giydikleri kıyafetler. Hepsinin içinde bir Müslüman kanı var. İşin özeti de bu.
Evet. En acısı.
Buna peşkeş çekiyorlar. Müslümanın kanını peşkeş çekiyorlar. Bununla birlikte konfor satın alıyorlar. Bu düzende değişmek inşallah bize nasip olur. Bizim neslimize nasip olur.
İnşallah.
Ve bunu değişebilecek de dünyaya adaleti ben Türk'ün getirebileceğine inanıyorum. Yani Türk kimliği bu konuda gerçekten tarih boyu kendini ispat etmiş bir millet olarak inşallah bizim milletimize nasip olur demekten başka da elimden bir şey gelmiyor.